Rektör Saylam televizyonumuza yaptığı açıklamada çevre düzenlemesinin devam ettiğini belirtti. Diğer taraftan üniversitemizde öğrenci sayısı her geçen gün artıyor. Öğrenci sayısının artması şehrimiz için ekonomik, kültürel ve sosyal açıdan faydalı, ancak bu öğrencilerin büyük kısmı yurt sıkıntısı yaşıyor. Rektör Saylam televizyonumuza yaptığı açıklamada yurt konusunun üniversiteyle ilgisinin olmadığını, Kredi Yurtlar Kurumu ile ilgisi olduğunu ve Kredi Yurtlar Kurumu'nun Kırşehir'e daha fazla yurt yapması için çalışmalarına aralıksız devam etmesi gerektiğini belirtti.
Evet, şimdi üniversitemiz değişiyor, güzelleşiyor. Onu özellikle söyleyeyim. Bunu siz de gözlüyorsunuz. Üniversitemize belli aralıklarla gelip gidenler de gözlüyorlar. Gerçekten de üniversitemize fiziki anlamda çok önemli aşamalar kaydettiğimize ben inanıyorum. Tabii Bağbaşı eskiden beri bilindiği üzere hiç yeşilliğin, ağacın vesairenin olmadığı bir yerdi. Biz şu anda uyguladığımız peyzaj projesiyle yaklaşık 120 bin metrekarelik alana uyguladığımız peyzaj projesiyle yeşil alanlar, sert zeminler, oturma alanları, kamelyalar, onun dışında değişik bölgelere dikilen ağaçlarımız var. Yani bu belki birkaç sene sonra kampüsümüzün çok çok güzelleşmiş olacağını göreceğiz. Belki dışarıdan gelenler hayretler içerisinde kalacak, tanıyamayacaklar. Eylül ayı sonuna kadar da bu peyzaj projemizi bitireceğiz. Yani öğrencilerimizin Eylül'ün 24'ü gibi geleceğini düşünürsek, öğrencilerimiz geldiği zaman kamelyalarıyla, yürüyüş yollarıyla, yeşillikleriyle onlara hazır bir kampüs, dışarıda dinlenebilecekleri, oturabilecekleri bir alanlar oluşturuyoruz. Gerçekten bu çok önemliydi. Bu ihtiyacı karşılamış oluyoruz. Tabii fiziki mekanlara yönelik diğer çalışmalarımız da devam edecek. İşte proje ihalesinde olan, ihale aşamasında olan, inşaatına başlayacağımız işlerimiz var. Onların çok fazla detayına girmiyorum. Tabii yurt kampüsümüzün hemen bitişiğinde Kredi Yurtlar Kurumu'na ait yurt binası hemen hemen bitmek üzere. Bu dönemde öğrenci kabul edeceğini biliyoruz. 500 yatak kapasiteli bir yurdumuz. Tabii Kırşehir genelinde yaklaşık olarak 2400 yurt kapasitesi olduğunu ilçeleri de göz önüne alırsak tahmin ediyorum. Net sayı biraz farklı olabilir ama 2400-2500 civarında bir kontenjan var. Yurt kapasitesi var. Tabii bizim öğrenci sayımızı da şunu söyleyeyim, 14.600'den bu sene 17.000'e çıkartıyoruz. Yani öğrenci sayımızı da en az 17.000 civarına çıkartıyoruz. Öğrenci sayısını artırıyoruz. Bu sayının artmasına paralel olarak yurt ihtiyacı da tabii ki artıyor. Ama öğrenciler sadece yurt değil, apart otellerde kalıyorlar, evlerde kalıyorlar, ihtiyaçlarını gideriyorlar, özel yurtlarda kalıyorlar.
%100 yurt problemi yok diyemeyiz ama yurt ihtiyacını öğrencilerimiz büyük ölçüde karşılıyor. Tabii bu konuda Kredi Yurtlar Kurumu'nun biraz daha gayret gösterip daha fazla yurt inşası konusunda çalışmasında ben temenni ediyorum. Yine belki yanlış biliniyor olabilir. Yurt konusu üniversitemizin problemi değil. Yani yurt tamamen Kredi Yurtlar Kurumu'nun inisiyatifinde olan bir konu. Yani üniversitelerin yurt yapma veya öğrencileri yurtta yerleştirme gibi bir fonksiyonu yok. Tamamen yurt olayı Kredi Yurtlar Kurumu'nu ilgilendiren bir olaydır ve Kredi Yurtlar Kurumumuz da son yıllarda iyi çalışan bir kurumdur. İhtiyaçlar fazla. Türkiye'nin bütün bölgelerine yetişmeye çalışıyorlar. İnşallah Kırşehir'imiz için de biraz daha gayretli olup kapasiteyi artırırlar diye düşünüyorum.